Herkese merhaba. Bugün sizlere keratin bakımdan bahsetmek istiyorum. Keratin bakımın kullanışını, botoks bakımı ve aynı zamanda Brezilya fönü olarak nasıl yapacağımızdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir numara şampuan ile saçlarımızı e, iki şampuan yapıyoruz ve ikinci şampuanda köpüklüyken bekletiyoruz. Daha sonrasında duruladık, koltuğa aldık, havluyla nemini alıyoruz. Fönle kurutmamıza gerek yok. iki numara keratin ile saçlarımıza saçın yoğunluğuna göre yirmi yirmi beş otuz gram kadar yeterli olacaktır. Saçlara üç tutam halinde sürüyoruz ve ondan sonra ince ince tarıyoruz. Amacımız bol sürmek değil, daha az sürerek, daha fazla tarayarak yedirmektir. Bu bizler için çok daha önemli olacaktır. otuz dakika bekledikten sonra saçları iyice kurutuyoruz. Kuruttuktan sonra eğer botoks bakımı istiyorsa sadece saçlara fön çekiyoruz. Brezilya fönü istiyorsa ince ince pres yapıyoruz saçlara ve pres işlemi bittikten yirmi dört saat sonrasında saçlarımızı koko şampuan ile yıkıyoruz ve bundan sonraki süreçte yıkamaya devam ediyoruz. Eğer Brezilya fönü olarak kullanmak istiyorsa düzenli olarak koko şampuanla yıkamaya devam etmesi gerekiyor. Aksi takdirde kalıcılığı çok fazla olmaz.